Kentte vatandaşlara yetkiniz olsa neyi değiştirirsiniz diye sorduk. Vatandaşlar mevcut ekonomiden şikayetçi oldukları kadar Z kuşağından da umudumuz yok diyerek veryansın ettiler. Bugün Şanlıurfa'da vatandaşlara yetkiniz olsa neyi değiştirirsiniz diye sorduk. Birçok vatandaş Z kuşağından şikayetçi, umudumuz yok dediler.
Son yıllarda vatandaşların çoğunluğu ülkenin gidişatından ve ekonomiden memnun değil.
Yani düzeni yok. Millet fakir fukaranın şeyini kesiyorlar. Suyunu kesiyorlar. Çalışma yok.
Yetkim olmuş olsaydı
Gelinen bu durum halkta büyük bir mutsuzluk oluştururken gelecek kaygısını da beraberinde getiriyor.
kendi kendimi beğenmiyorum da ondan.
Kentte vatandaşlar gelecek kaygımız var.
Kendimi.
Yetkim olsa
Z kuşağından zaten umudumuz yok diyor.
Az önce iki beyefendiyle konuştuk. Onlar da aynı şeyi söyledi. Gelecek nesilden ümidimiz yok dedi.
çünkü tüm evet tüm ümidimizi şimdiki bu algoritmalar, bu şeyler bitirdi maalesef.
Vallahi çok şey değiştirdim.
Mesela örnek verirsek.
Örnek veriyorum, bu şimdi gençlerden bir şey çıkmaz. Doğru mu? Ya fazla bir şey söylemiyorum ben de.
Gençlerden ümit yok mu?
Yok, umut yok. Ne varsa eskilerde var. Hiçbir şey istemiyorum. Her gün zam var, bir şey istemiyorum. <laughs>
Neyi değiştiririm? Her şeyi değiştiririm.
Başlıca sorun ne?
Bütün düzeni, sorun yani desen sorun bitecek gibi değil. Sorun hiçbir zaman bitmez. Sorunun bitmesi için en az da bir hafta on gün oturacaksın. O sorunlar nasıl çözülür?
Erken bir seçim olmak lazım. Bir an önce erken seçim olmak lazım. Bu ekonomiyi de tek bir lider düzeltebilir. O da Selahattin Demirtaş. Başka kim?
Yetkin ol, yetkin olsa neyi değiştirirsin?
Yetkim olsa var ya, ilk başta adalet getiririm Türkiye'ye. Hukuk. Hukuk çok önemli. Aşırı derece önemli.
Olsa neyi değiştirirsin? Gençlerden umudumuz yok dedi.
Yanlış düşünmüş.
Neyi değiştirmek istersin?
Eğitim öğretimi.
Eğitimden. Eğitimden yana şikayetlerim var. Ne gibi şikayetler bunlar?
Yani boş konular var çok.